Şimdi arkadaşlar on dokuzuncu yüzyılın en sonuncu problemi varlığın oluşu. Artık varoluşsal sancılar çekmeye başlayabiliriz. Yani Hegel'le beraber arkadaşlar varlık nedir, varlık nasıl oluşmuştur, işte, e, sonucu nedir, başı nedir, sonu nedir? Yani bunlara aslında tek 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 değinmiş olacağız. İşte nasıl kavrayacaksın, özü nedir, varlık nedir? Bu problemler biliyorsunuz ki antik çağdan beri bizim, e, kafamızda dönen deli sorular şeklinde karşımıza çıkıyor. Zaten on dokuzuncu yüzyılda artık Hegel son demlerimizi yaşadığımız bir süreç arkadaşlar. Şimdi, e, özellikle arkadaşlar Hegel için baktığımızda o der ki bütün varlıklar tek bir özden meydana gelir. Hatta bunun için işte Tanrı, tin, geist, fikir ve akıl gibi kavramları mutlak olan bir kavram tes-, temsil etmektedir. Yani der ki gerçek bir bütündür, akılsal olan gerçek, gerçek olan ise akılsal, akılsaldır. Yani mutlak kavramının altına Tanrı, geist, tin, ruh, akıl, fikir bunların hepsini bam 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 yerleştirmiş oluyor böyle domino taşları gibi. Ve bundan bir tanesini çekip çıkardığın zaman arkadaşlar bütün sistem çöküyor burada. Ee, burada tinden bahsetmişiz. Kendisiyle özdeş olan bir şey aslında bu. Yani, e, birazdan diyalektik sürece geçtiğimizde bunu daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. İşte, e, bir şey var ama o şeyden önce bir özlük durumu var. Yani öncesinde o öz var. Ardından bu şey kendisiyle özdeş olduğunu fark edecek ve daha sonra kendisinin varlığını kanıtlayabilmek için kendine bir karşıt bulacak. İşte, e, bunu şöyle düşünebilirsiniz. Mesela Hristiyan ve İslam felsefelerini baz aldığınız zaman işte Tanrı nedir mesela? Sonsuzdur, yok olmayandır, ezeli ebedidir, doğmamış, doğurulmamıştır, değil mi? Bu sıfatlarda hiç kimseyi, hiçbir şeyi, başka bir varlığı bulamazsınız. Bu dünyaya baktığınızda çünkü her şeyin başı ve sonu var, işte var olması ve yok olması mümkün, sonlu ve sınırlı varlıklar birbirinin tam tersi bunlar. İşte Tanrı'yı tin olarak kabul ettiğimiz zaman bunun karşıtı olarak da sonradan yaratılmış olan her şeyi kabul ediyoruz. Ama daha sonra diyor ki bu ikisi birbirinden izler taşıyıp birbiriyle özdeş bir hale geliyor diyor. Yani ikisi birbiriyle karışıyor. Biz bu sonucu, bu, bu sentez halini anlayabilmek için e, iki tane farklı aşamayı önce kavramalıyız diyor ve bunu bir diyalektik süreç olarak kabul ettiriyor bize, açıklıyor yani. Bu da nedir arkadaşlar? İşte o diyalektik süreç tez, antitez ve sentez. Çünkü bir şey kendi özünü kavrarken, kendi özüne kavuşurken bunu ancak karşıtına dönüşerek yapmalı. Yani bir şey varken e, yokluğu görecek ki aslında kendi var olma potansiyeline ve özüne ulaşsın.
İşte mesela çiçekten bahsetmişim tez olarak. Çiçeğin yok olması demişim ve meyve demişim. İşte bahar mevsimini düşünüyorum. Erik ağaçları çiçek açmış değil mi? Şahane bir görüntü oluyor. Ama benim o ağaçtan erik meyvesini yiyebilmem için o ağaçtaki o çiçeklerin ne olması lazım? Dökülmesi lazım, yok olması lazım ki ben o ağacın potansiyeline ulaştığını göreyim, bana meyve verebilsin. Aslında burada anlatmak istediği şey bu. Varlıktan önce geist varmış arkadaşlar, işte çiçek. E, antitez dediği bunun tam tersi. Artık bu fikir, bu düşünce biçimi ne oluyor? Bir e, gerçeklik kazanmak istiyor. Vardım ve yok oldum. Ben kendi gerçekliğimi kazanmış oldum aslında. Ve en son kendine geri dönüyor, meyve oluyor. Sonra ne oluyor? İşte o meyvenin çekirdeğinden tekrar sıfırdan başka bir şey daha e, var edebiliyorsun. Yani aslında var olan her şeyin zıtlarıyla beraber var olduğunu söylüyor bana. Şimdi burada on sekiz ve on dokuzuncu yüzyılda arkadaşlar Hegel'den sonra dil ve edebiyat ilişkimiz var. <clears throat> Burada şunu bileceğiz. E, Voltaire, Rousseau, Jean-Jacques Rousseau, e, Candide gibi isimler hem felsefeyle hem aynı zamanda edebiyatla da uğraşıyor. Bunu edebiyatta da görüyorsunuz zaten. İşte o romantizm akımıyla beraber işte e, bu dönemde ortaya çıkan naturalizm gibi akımlarla beraber aslında e, bunları da görüyorsunuz. Bu dönem tam bir endüstri toplumu arkadaşlar. E, toplumsal problemler var, bilgi problemi var, varlık problemi var, edebiyat, dil ilişkisi, felsefe ilişkisi, aslında dil, düşünce, varlık ilişkisine de yavaş yavaş bu noktada böyle e, baskı uygulanmaya başlıyor artık. E, işte nazır ve nesir gibi yazı türlerinin ortaya çıktığı bir dönem ve bizim için önemli olan, felsefi açıdan önemli olan kısmı aslında ekoller ve bunun temsilcileri. Neden? Hem felsefede arkadaşlar biliyorsunuz edebiyatçıları da soruyorlar felsefede ya da felsefede edebiyatı soruyorlar. Geçen yıl A Y T'de mesela Kant'tan bir soru vardı. Ee, hatta hangi kitap çıktı gördüğümü bilmiyorum ama yani şey ÖSYM'nin paylaştığı ilk soru Kant'tan gelmişti mesela. Birbirleriyle etkileşim halinde alanlar. Burada görecekleriniz aslında edebiyatta da işinize yarayacak şeyler. Şimdi romantizm ekolü dediğimiz zaman arkadaşlar on yedinci yüzyılda ortaya çıkıyor ve sanatçıyı sıkan bir akımmış gibi ortaya çıkıyor. Yani böyle on yedinci yüzyılın sanatçıyı sıkan bir tarafına karşı olarak çıkıyor aslında romantizm. Yani işte edebiyatçılar o dönemde tam olarak kendilerini aktaramıyorlar. Bir bunalmışlık sendromu, bir çağsal problem, işte bir, bir takım sancılar ve romantizm akımı bu döneme tepki olarak ortaya çıkıyor. Yani işte klasik olan her şey akla dayanırken romantik olan şeyin temelinde ne olacak? Tabii ki hayaller ve duygular olacak. İşte romantik ilişkiler gibi düşüneceğiz bunu. Özellikle işte Victor Hugo'yu görüyoruz burada önemli bir temsilci olarak şiir, tiyatro, roman gibi eserler veriyor. E, romantizmin altını çizdiği Cromwell adlı bir tane eseri var. Bundan bahsediyor. Tabii Sefiller ve Notre Dame'ın Kamburu da önemli eserler olarak karşımıza çıkıyor tabii ki yine.
E, William James var, pragmatizm. Az önce e, utilitarizmden bahsetmiştik. Burada yine faydacılıktır arkadaşlar ama ikisinin arasındaki e, temel fark nedir? Bu bireysel faydacılığı savunurken utilitarizm toplum faydasını göz önünde bulundurur. William James burada pragmatizmin temsilcisi olarak karşımıza çıkıyor. Doğru olan her şeyin yararlı olduğunu savunur. Bir çözüm bir sorunu ortadan kaldırmıyorsa o çözüm biçiminden vazgeçilmelidir. Sadece insanın kendi eylemleri e, baz alınmalıdır bu noktada. Bundan bahsediyor bize. Ee, yine devam ediyoruz. Saint Simon var arkadaşlar. Sosyalizmin ama Fransız sosyalizminin kurucusuymuş. Liberalizme hatırlıyor musunuz? İşte insanın özgürlüğüne, eşitliğini temel alan bir e, akımda ama her noktada işte dinde, ekonomide, siyasette e, buna karşı çıkıyor arkadaşlar. İşçiler fikri artık biliyorsunuz sanayi devrimiyle beraber işveren ve işçi problemi de çıktığı için ne yapıyor? E, bu fikre de karşı çıkmış oluyor. Daha sonra John Dewey var. E, doğru kavramı gündelik hayatta fayda sağladığı için e, bu konuyla ilgileniyor. Faydacılıkla ilgileniyor aslında birazcık da. E, düşünceler kendi başlarına değersizdir. Ne zaman değerlidir fikirler? Eğer bize bir fayda sağlıyorsa, bizi A noktasından B noktasına taşıyorsa, yükseltiyorsa, başarı sağlıyorsa o noktada e, bizim için fikirler önemlidir. Geldik arkadaşlar egzistansiyalizm, varoluşçuluk. Bunu empirizm, entüisyonizm, bunlarla ne yapacağız? Karıştırmayacağız arkadaşlar. Empirizm deneycilik, deneyimcilik, entüisyonizm sezgicilikti. Bu varoluşçuluk arkadaşlar. Tabii ki varoluşçuluk deyince aklımıza direkt e, Sartre geliyor. İşte varoluş özden önce gelir demesiyle hatırlıyoruz onu. Varlığın, varoluşun özden yani içeriğinden önce geldiğini, işte önce insan var oluyor, ben önce insan olarak var oluyorum. Benim tutumum, davranışlarım, e, karakterim aslında sonradan oluşmuş oluyor. Varoluşçuluğun temelinde bu var. Zaten hani bunu anatomik olarak da düşündüğümüzde böyle önce biz var oluyoruz, doğuyoruz, büyüyoruz ve akabinde ne oluyor? Karakterimiz, deneyimlerimiz, tecrübelerimiz, aklımızı kullanma biçimimiz, bunların hepsi bizden sonra meydana geliyor arkadaşlar. Özellikle mahiyet konusuyla ilgiliymiş. İşte varlığın mahiyeti düşünüldüğünde nesnelerin bilgisi bağlamında hep bir oluş içinde olduğu görülüyormuş. Hakikat dediğimiz gerçekliğe uygunluğuydu. Mahiyet dediğimiz onun arkadaşlar arkesiyle, özüyle alakalı olan kısımdı. O yüzden varlığın mahiyeti konusuyla birebir bir paralellik sağladığını görüyoruz bunun da. Ee, işte burada mahiyeti ele aldığımızda bir işte varlığın hani yani varlıkla alakalı bir görüş ne olursa olsun onun bir oluş halinde, sürekli bir akış halinde olduğunu görüyoruz. Kimin kulağını çınlatalım burada arkadaşlar?
Hatırlıyor musunuz? Oluşçuluktan bahsediyordu bize. Varoluş, e, varoluşçuluktan bahsediyordu. Bütün varlıkların sürekli bir akış, bir oluş içinde olduğundan bahsediyordu. Aslında e, egzistansiyalizmin temelinin antik çağda Heraklitos'la beraber atıldığını söylememiz kesinlikle yanlış olmaz. İnsandan hareketle ortaya çıkıyor. Tabii ki insan davranışlarını temeli aldığı için varlık sorusunu soranlara egzistans deniyormuş. Çok önemli bir bilgi değil. Önemli temsilcileri var. Sartre işte varoluş özden önce gelir der. Augustin, Kant, Pascal ve Kierkegaard varmış arkadaşlar. Bunlar bizim için bu dönemdeki en önemli filozoflar olarak karşımıza çıkıyor.